Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir ve gününüz güzel başlamıştır. Diliyorum günün devamı da siz uykuya varmadan yüzünüzü güldürsün, kalbinizi sevindirsin. Beklediğiniz haberler pıt diye gelsin, o telefonlar çalsın. İstediğiniz sesler size istediğiniz şeyleri söylesin. Hayırla, kolaylıkla gelsin her şey önünüze gönül dostlarım. Bugün diyeceğiz ki seninle ilk defa hissediyorum dediği duygular ne? Aklınızdaki kişi bakalım, hani ben ilk defa bu duyguları seninle tattım be kadın, seninle tattım be adam. Bakalım ne diyormuş kendi içerisinde, bunu öğreneceğiz, merak ediyoruz. Bakalım enerji alanını bir yoklayalım, merak ediyorum. Ama öncelikle şöyle aşk meleklerimiz sözünü söylesin. Bakalım bir aşk mesajı isteyelim. Her zamanki gibi açılımımızı zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Oo, diyor ki yanlış anlaşılma. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç. Aşkının enerjisini yükselt. Ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama olarak da ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güvenle sarılı diyebilirsiniz gönül dostlarım. Bir yanlış anlaşılma olduğundan söz etti. Belki de iletişim ve esasında hissettiğimiz duyguları ortaya koymak, tabii ki duygularımızdan kaynaklı olarak suistimal edilmediğimizden emin olarak yol alırsak daha kıymetli bir paylaşım olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin şu anda genel enerjileri, genel ahvali bize neler söyleyecek? Bakalım ne haldesin diyelim kendisine. Öyle değil mi gönül dostlarım? Bakalım enerjisi ne yönde seyrediyor? Oo, dört nala özgürlüğüm de özgürlüğüm diye koşuyorum diyor. O arazi senin, bu vadi benim, koşuyorum diyor ama koşuyorum ama diyor, boş boş koşmuyorum diyor. Kaçıyorum sanki diyor. Kurtulmak istediğim bir ortam, bir kişi ya da mevcut alanımda bana sınır koyan birileri var sanki. Bu noktada asileşiyorum diyor. Allah Allah gönül dostlarım, çok enteresan geldi. Sanki bu kişi bağlanmak istiyor. Bakar mısınız gönül dostlarım? Bağlanmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyor ama sınır koymadan da edemiyor sanki. Duygusal ve zihinsel refahını korumak bu insan için çok önemli. Sınırlarını oluşturduğu zaman o sınırlara saygı duyulsun istiyor ve saygı duyulmadığında da en hırçın haliyle savunmaya geçiyor gönül dostlarım. Her ne yapıyorsa kendi yöntemiyle yapmaya çok alışmış bu insan. Daha affedersiniz yabani davranıyor gibi sanki bu konularda, özellikle gönül mevzularında. Öte yandan da tabii ki iş kariyer hayatında da daha asi davrandığı bir süreçten de geçiyor olabilir. Şu aralar başkalarının onun hakkında ne düşündüğüne fazladan böyle aldırış etmediği, kendi hikayesini yazmanın zamanının geldiğini düşünüyor.
Öte yandan da daha demin de söylediğim gibi belki iş yerinden ayrılmak niyeti var. Belki de çalıştığı kurumda mesai arkadaşlarıyla bir anlaşmazlık, belki de bir takım sınırları belirlemekte sıkıntı çekiyor olabilirler. Ya da fazladan iş yükü almış olabilir ve biraz tepesi atmış olabilir esasında. Ya da gönül mevzularıyla alakalı belki de geçmişten gelen bir takım insanlardan kurtulmak isteği var bu insanın gönül dostlarım. Ya da hayattan onu geri tutan her şeyden kurtulmak dileği var. Çünkü ileriye gitmek istiyor bu insan. Özgürlüğüne fazlasıyla düşkün bir insan gönül dostlarım. Öte yandan da koşulların değişmesini beklemeyeceğim artık. Koşulları kendim yaratacağım derdinde. Çünkü özgürlüğüne fazlasıyla düşkün mü? Kesinlikle. Bırakacağım artık, ruhum uçuşa geçsin diyor bu insan. İlerlemesine engel olan konulardan arınma zamanının geldiğini düşünüyor genel olarak. Evliyse şayet belki bu onu sınırlıyorsa asi davranıyor ve kurtulmak istiyor ve özgürleşmek peşine de düşmek isteyecek olabilir. Evliyse diye böyle bir parantezle açmak istedim gönül dostlarım. Öte yandan da tabii ki maddi tablosuyla alakalı bir takım belki sınırlandırmalar, hani daha böyle altındı, gümüştü yatırımları varsa şayet ya da borsada bir takım hareketli zamanların peşine düştüyse artısıyla eksisiyle bunlar şu anda onun hayatında görünür olmuş durumda. Öte yandan da tabii ki finansal bir mücadele de doğmuş olabilir onun hayatına. Yani onun daha dikkat etmesi gereken, onu sınırlandıran belki maddi açıdan, finansal açıdan bir takım sıkıntılı koşullar. Öte yandan da tabii ki daha sağlık açısından, zihinsel açıdan çok düşündüğü, belki uykularının bozulduğu bir döneme de gebe olabilir bu süreç onun için. Çok enteresan geldi. Bakalım sizinle ilgili hangi enerjide şu anda, onu da bir soralım. Sizinle ilgili hangi enerjide aklınızdaki, kalbinizdeki niyet ettiğiniz kişi? Bakalım şu anda sizinle ilgili, ooo gönül dostlarım bakar mısınız? Şunu da görmedik sanmasın. Peki haydi bakalım. Şöyle başlayalım seçmeye. Oo peki. Enteresan. Şu anda diyor biraz duygusal açıdan taş gibi duruyor olabilirim ama diyor mutluluğum için diyor tekrar yolum sana düşecek, bundan eminim diyor. En yüksek hayrımıza davranmaya çalışıyorum diyor. Sen benim söylenmemiş aşk şarkımsın diyor. Ah, ah kalbim eridi mi şu anda gönül dostlarım. Esasında bir takım paylaşımlarınız, bakın çok enteresan bir tüyo vereceğim gönül dostlarım. Eğer ki sosyal medyadan sizi görüyorsa, diyorsanız ki engelledim, sildim Noracığım, bir daha beni göremiyor ama fake hesaptan ya da ortak tanıdıklarınızdan da haber alıyor olabilir. Ya da hala hali hazırda sizi sosyal medyadan gözlemliyor olabilir. Çünkü gözü üzerinizde gibi bir durum da var. Bir stalklama enerjisi de var bu insanda. Sizinle sanki ahenkli bir dans, armoni içinde ilerlemek isterken sizin paylaşacağınız bir müzik, belki ortak bir şarkı ya da onu sevdiğini bildiğiniz bir şarkı ya da belki ona söylediğiniz bir hani seviyorum gibisine bir şarkı da olabilir, birlikte dinlediğiniz belki. Onu paylaşmanız sanki sizi yakınlaştıracak gibi. Çok enteresan geldi. Hani küçük ufak tefek işaretler, sinyaller çakmaktan bahsediyorum gönül dostlarım.
Bazı şarkılar sanki onunla aranızdaki bağın ne kadar özel olduğunu hatırlatacak ona. Bunu da böyle bir dipnot olarak düşmek isterim buraya. Öte yandan da ilişkinizde, sürecinizde bu insan ilahi bir yardım bekliyor. Bakın, dini inancına göre dua ediyor olabilir, belki meditasyon yapıyor olabilir ya da hobilerine şu anda kendisini fazlasıyla vakfetmiş olabilir kendini rahatlatmak açısından, ama her şeyi gerçekte olduğu gibi görmeye ve gizli olan her şeyi gün ışığına çıkarmaya niyetli mi? Çok şükür ki diyorum. Öte yandan da bu bağlantının aranızdaki iletişimin gelişmesine yardımcı olacağına inanıyor ilahi gücün. Sistemin esasını işleyen düzeninde inançlı bir sıçrama yaşayacağınıza, kendinizi birbirinizin güneşine sere serpe bırakacağınıza inanıyor gönül dostlarım. Ama öte yandan da aranızdaki bağlantının ya da iletişimin ya da ilişkinin sanki ilahi müdahaleyle netlik kazanacağına inancı kesin. Öte yandan da bir önemli olay olacak. Biz sonrasında netleşeceğiz. Gerçekleri o vakit göreceğiz diyor. Buna inancı var gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Ya bağlanma konusunda bu insan sınır koyuyor. Biraz daha kendini geri çekiyor. Çünkü kendi özel alan yaratma problemi varsa şayet, illaki alanım da alanım diyorsa, şurada özgürlüğe uçan, hatta öyle bir özgürlük diyor ki şuradaki at kanat çıkarmış yani, öyle söyleyeyim ben size. Pegasus gibi. <laughs> Çok enteresan ama sen benim söylenmemiş aşkımsın, söylenmemiş duygumsun diyor gönül dostlarım. Tek başıma da olsa senin için mücadele edeceğim günler de gelecek. Biraz zamanı bırakmış gibi görünebilirim ama öte yandan da reddedilme korkum da var diyor. Bu yüzden içimdeki aşkı itiraf edemiyorum ya da hala seni seviyorum diyemiyorum diyor olabilir. Çok enteresan geldi. Biraz taş kesilme durumları var. Biraz soğuk duruyor olabilir şu anda gönül dostlarım ama ilahi bir müdahale ve ilahi bir yardım bekliyor şu anda umarsızca. Çok enteresan ya. Şöyle kendime bir yer açayım. Şu kartlarımı kenara alayım. Bakalım sizinle ilgili bu insanda şu anda ön plana çıkmış en belirgin duygular ne? Bakalım şu anda aklınızdaki, kalbinizdeki kişide, niyet ettiğiniz, bağ kurduğunuz o kişide sizinle ilgili ön plana çıkmış en belirgin duygular ne? Oo, peki. Bakar mısınız? Yani net olarak bir kaderin müdahalesi olsun diyor gönül dostlarım. Ya da sizin varlığınız onun hayatına ani bir uyanış getirdiği için kaderin müdahalesi olarak da görüyor olabilir. Çok enteresan geldi. Peki. Of, gönül dostlarım bakın şurada söylediğim bir cümle vardı, hatırlar mısınız? Demiştim ki aşkını itiraf edemiyor çünkü belki de reddedilmekten korkuyor. Belki görmezden gelinmekten korkuyor. Aynı size yaptığı gibi hani taş kesilmiş diye bir zamanlar ya da yakın vakitte artık ilişkinizin kilometresine göre alın. Ya da daha ilişkiye bile başlayamadık Noracığım, fingirdek enerjilerde yaklaşıyor. İster erkek olsun ister kadın olsun. Göz süzüyor, gerdan kırıyor ya da bana sürekli bir sıcak bir soğuk davranıyor. Karışık sinyaller yolluyor ve kafamı karıştırıyor da diyor olabilirsiniz. Platonik seniz gönül dostlarım. Lütfen ilişkinizin kilometresine göre alın. Bu insanda sanki büyük bir beklenti içerisindeymişsiniz gibi bir intiba bırakmışsınız gönül dostlarım.
Öte yandan da zaten yıllanmış bir ilişki, bir iletişim varsa burada özellikle diyor ki evet sende yarattığım beklentinin farkındayım ve seni beklettiğimin de farkındayım. Çünkü biraz soğuk davrandım, biraz yapay, yüzeysel davrandım. Derinleşmekten korktum çünkü yara almaktan korktum diyor. Öte yandan da senin benim hayatıma gelişin aslında kaderin bir müdahalesiydi diyor. Öyle genel geçer bir insan olarak gelip geçici bir şekilde sen benim hayatıma girmedin diyor. Önemli bir kadersel figürdün benim hayatıma, bunu biliyorum diyor. Belki de ilahi eş, ruhsal eş olarak görüyor sizi gönül dostlarım. Ve bu uğurda da sizinle yenilik ve tazelenme istiyor. Sizin de esasında yenilenmeyi, bu ilişkiye farklı bir bakış açısıyla yaklaşmayı istediğinizin farkında ya da bilinmeyen şeylerin açığa çıkmasını, her şeyin konuşulmasını istediğinizin farkında. Esasında o kendi kozasında sessizliğine çekildikçe, taş kesildikçe siz daha da çıldırmışsınız gibi hissediyor gönül dostlarım. Bunu gözlemlemiş olabilir. Hani sizinle ilgili ön plana çıkmış duygularda bir hırs yaptığınızı da düşünüyor olabilir. Hani potansiyel var gibi gösterdiyse haliyle zaten bir beklenti içinde olmuşsunuz gönül dostlarım. Ama bu beklentinin de sizde büyük bir hırsa neden olduğunu farkında ya da gönül dostlarım sizinle ilgili ön plana çıkmış duygular dediğimiz noktada kendisi de şu anda sizinle ilgili büyük bir beklentide ve esasında sizi kaybetmemek için hırs yapmış olabilir. Çok enteresan geldi. Peki. Ama sizin gönül kapınıza geldiğinde gönül dostlarım, çünkü birazcık böyle hani tensel beklentilerim de var diyor. Sana dokunmak istiyorum, sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum diyor. Çünkü senin o ateşten tutkun beni yakıp kavuruyor diyor gönül dostlarım. Cinsel enerjilerin fazlasıyla yüksek ama gönül kapına geldiğimde de dalına konmuş bir kuş olsam beni reddeder misin diye de deli gibi düşünüp duruyorum, fazlaca kafa yoruyorum diyor. Ama net olarak görmemiz gereken bir takım şeyler var. Onlar açığa çıktığında zaten kaderin müdahalesiyle biz yenilik, tazelik içerisine gireceğiz. Yeni bir dönem doğuracağız diyor gönül dostlarım. Çok tatlı geldi. Peki haydi bakalım. Diyelim ki seninle birlikte ilk defa hissediyorum dediği duygular, hisler nelermiş bakalım, onu soralım. Seninle ilk defa hissediyorum dediği duygular ne? Bakalım tarotumuz, katinamız neler söyleyecek. Peki, enteresan. Oo, ilginç. Ah ah ah, peki. Çok enteresan geldi. Bakalım katinamız ne söyleyecek? Bakalım sizinle ilk defa hissettiği duygular nelermiş?
Peki. Oo. Pu demek istiyorum kendisine. Daha da bir şey demiyorum. Peki. O kadar enteresan. Aa, bakar mısınız gönül dostlarım? Şurada da bir alyans vurgumuz gelmişti. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şurada bağlanmak ve alyans defalarca kez vurgu geldi. Bakar mısınız? Neler oluyor demek istiyorum. Neler oluyor? Peki. Hadi bakalım. Sizinle ilk defa hissettiği duygular bize neler söylersin? Katinacığım. Of, Bismillahirrahmanirrahim. Pu demek istiyorum yani. Gerçekten bir şey diyemiyorum gönül dostlarım. Hem çok kararlı, çok keskin, kendini bilen, ne söylüyorum, ne düşünüyorum, fazla bir karmaşa içerisinde beyni yanmış durumda şu anda. Ama kendini öte yandan da bakın çok zaafları olan, fazlaca aciz, fazlaca yılgın ve melankolik hissettiği, kayıp enerjisine girdiği ve kay- kaybettiklerime ve kaybettiklerime yandığım bir süreçteyim dediği noktada gönül dostlarım. Öte yandan da çok fazla güçlü hissediyorum. Çok fazla öfkeli hissediyorum. Yeni yollara çıkasım var. Bir yerleri bırakıp gidesim var. Arkamı dönüp gidesim var. Ayrılmak istiyorum diyor gönül dostlarım. Bir yerlerden, bulunduğu ortamdan, çevresindeki birçok insandan kopmak istiyor gibi bu insan. Esasında şu anda yin yang gibi hissediyor. Ne demek istiyorum? Ortamındaki insanlardan, belki konfor alanında bulunan insanlara arkasını dönüp gitmek isterken, kendisi içinde bulunduğu kaostan daha dingin sulara doğru yol almak isterken, çünkü iki yerde de aynı vurgu geldi alt alta, çok enteresan. Bu kişinin yapacağı yakın vakitte bir yolculuk var gönül dostlarım. Bu insana siz yeni ufukların var olduğunu hissettirmişsiniz. İlk defa gidilecek yepyeni yollar, yepyeni maceralar olduğunu, yepyeni heyecanlar olduğunu hissettirmişsiniz. Esasında onun içindeki flörtözü uyandırmışsınız. Her ne kadar kafası fazlaca karmaşık olsa da ama öte yandan da sizinle hissettiği şöyle bir şey de olabilir. Bakın çok enteresan. Eli kolu bağlı olduğu noktada esasında bu insan kendi bencilliği, kurnazlığı, narsistliğiyle yüzleşiyor gönül dostlarım. Hani kaçın kurasıyım dediği noktada esasında bu durumların, bu davranışların size sökmediğini ve elinin kolunun bağlı olduğunu fark etmiş olabilir. Öte yandan da tabii ki sizin saflığınız, temizliğiniz, bu insanı uzun ömürlü bir ilişki vaat edebilmeniz gönül dostlarım, varlığınızla, sağlam kumaşınızla bu insan sanki sizin karşınızda kötü bir insanmış gibi algılanmış. Çok enteresan. Hani her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde bir iyi vardır şeklinde daha demin yin yang demek istedim esasında. Bu insan erille dişil enerjisini dengeye getirmeye çalıştığı bir enerjide. Hayatında bir takım kayıplar verdiği bir dönemde olabilir. İş kaybı, yakın çevreden bir kayıp, hani arkasında boynu bükük birilerini bırakarak belki bir yere gitmek gibi ya da bir fikirden vazgeçmek, uzaklaşmak ya da bir ortamdan vazgeçmek, uzaklaşmak gibi gönül dostlarım. Ama öte yandan da tabii ki bu kayıp e, para kaybı da olabilir. Bunu da belirtmek isterim. Şurayı gördüğüm için söylüyorum. Maddi bir kayıp da olabilir.
İyi ile kötüyü ayırt etmeye başladım dediği ya da taşları yerine oturtmaya niyetliyim dediği bir süreçten geçiyor şu anda. Bu dürtülerle hareket ettiği, biraz içe döndüğü tabii ki her halükarda ama kendi halinde takıldığı bir süreçte mi? Kesinlikle. Biraz aldatma ve aldanma enerjilerinde de sanki olduğunu hissediyor. Bu noktada ben herkese kolay güveniyorum, İşte benim aslında güvenmemem lazım çünkü saf buluyorum kendimi dediği de bir insan var karşınızda. Sahiplenmek istiyor mu? Evet, ilk defa belki sahiplenme duygularını siz onda uyandırdınız. Hani seninle ilk defa hissettiği duygular dedik ya gönül dostlarım. Belki de bu insan çok rahat böyle akışına bırakıyordu. Hiç kimseye böyle aidiyet hissetmiyordu. Kimseye bağlanmıyordu. Şurada özellikle bağlanmak noktasına bir vurgu gelmişti hatırlarsanız. Evli olsa bile, bakın parantez açmak istiyorum. Bekar da olsa evli de olsa bu insan kendisini birine ait hissetmiyor ya da birisini ona ait hissetmiyor. Hani benim diyemiyor ya da sahiplenmiyor gönül dostlarım. Ta ki siz onun hayatına girene dek sanki sizinle birlikte o tüm aldatma ve aldanma enerjileri sıfırlanmış ve bu insan deli bir aşığa dönüşmüş. Bakın tutkulu cinsel hayatı daha yüksek enerjilerle bezeli bir hale döndürmüş müsünüz onu? Kesinlikle. Daha korkusuz enerjilerde, gözü kara, daha böyle deli Bekir gibi bir hale dönüşmüş gönül dostlarım sanki sizin karşınızda. Gözü kararmış mı şu anda? Evet, çünkü sizi fazlasıyla baştan çıkarıcı enerjilerde görüyor. Hani sanki siz onun yelkenine rüzgar olan en kuvvetli varlıksınız. Onun ileri doğru atılım yapmasında, yeni yollar açmasında, yeni maceralara ilerlemesinde siz onun için büyük bir teşvik kaynağısınız gönül dostlarım. Öte yandan da bu insan sanki aynı döngülerde dolanıp duruyorsa, hep kendi halinde takıldığı, kendi içine kapalı şekilde duruyorsa kişi şu anda tam anlamıyla bir geçiş enerjisinde gönül dostlarım. Belki de yaşadığı kayıpların acısını azaltmaya çalışıyor olabilir. Çok enteresan geldi. Biraz da sanki hani ilişkiyi bir üst mertebeye çıkartmaya niyetli. İlk defa belki de gözünü karartacak. Belki önce çok büyük kayıplar vermesi gerekecek bir ama bir çıkış yolu olduğunu biliyor. Hangi noktada? Şu aynı döngüleri, içinde dönüp durduğunuz döngüleri kırmakla başlayacak bu değişim. Ya da bir evliliği varsa bu evliliği bozmakla, belki de karalar bağlayacak bile olsa, dünyadan soyutlanacak bile olsa, bir süre kendi içine çekilecek bile olsa, buhran anı çok fazla yaşayacak olsa da bunu göze alarak sanki bir takım şeyleri artık hayatında devirip atacak, sökecek gibi görünüyor gönül dostlarım. Ama bu insan diyor ki benim bunalmış daralmış gönlümdeki şu aklımın fitnesi nedendir bilmem diyor. Bakın çünkü kendini eli kolu bağlı hissediyor. Hangi noktada efendi köle ilişkisini benimseyen bir insansa, ilişkide patron olmayı seviyorsa, hani benim çıkarlarım uğruna çalışırsan sana ekmeğini suyunu veririm gibi bir tavrı varsa, pu demek istiyorum kendisine bu noktada.
Eğer ki böyle bir tavrı varsa diyelim, öyle demiyoruz tabii ki yine de. Bu noktada büyük bir bencillik ayyuka çıkıyorsa bu insana dair size çok önemli bir ipucu vereceğim gönül dostlarım. Ne zaman ki siz bu insanı terslerseniz o zaman kalbini kazanırsınız. İşte bu kadar. Karşınızdaki kişi bundan anlıyor gönül dostlarım. Hani ben diyor şimdiye kadar çok stratejik davranıyordum. Hep taktik yapıyordum, işe yarıyordu. Sen de niye sökmedi diyor. Benim elim kolum bağlı diyor. Ne yapsam diyor yok diyor. Yani işin içinden çıkamıyorum diyor. Aslında diyor bir üst mertebeye çıkarmak istiyorum diyor. Önümüz açık aslında diyor. Ufukta çok parlak bir güneş bizi bekliyor ama diyor. Evet biliyorum biraz da mavi boncukçuyum. Karşı cinse ilgim çok yüksek diyor. Kadın da olsa erkek de olsa gönül dostlarım biraz affedersiniz hani böyle gerdan kırmayı seven, göz süzmeyi seven, hani böyle kadınsa kadınlığını, erkekse erkekliğini fazlasıyla kullanmaktan çekinmeyen, hani böyle boncuk çok el çabuk gibi bir durum varsa ki özgürlüğüne fazlasıyla düşkün olduğunu burada tekrardan yineledi enerjiler gönül dostlarım. Ben burnumun dikine giderimcilik var, özgürlüğüme düşkünüm. Benim dediğim doğru, ben bildiğim yoldan giderimcilik var bu insanda. Biraz da bu konularda sert bir tavrı var. Hani her ne kadar sıcakkanlı olsa da, ilişkiyi ısıtmaktan hoşlansa da, çok fazla ateşli olsa da gönül dostlarım ki ilişkisini sahiplenen fazlasıyla tutkulu, heyecanlı, deli bir aşık var dedik burada. Öte yandan da tabii ki cinselliğe de fazlaca düşkün ama sizinle ilgili hissettiği belki de ilk defa aldatılma korkusu. Hani sizi fazlasıyla üstün gördüğü için gönül dostlarım kendinden fazlasıyla zeki ve akıllı buluyor olabilir ya da fazlasıyla geniş yelpazede bilgiye sahip olabilirsiniz. Kendisini belki sizin karşınızda biraz yetersiz hissetmiş olabilir ama bunu baskılamak için de egosunu şişirmiş olabilir. Bakın çok enteresan. Egosunu şişiriyor ama altta boş bir özgüven var. Ama aramızdaki tutkunun belki de aşkın belini büken, onu cenge çeviren o şey nereden geliyor da bizi birbirimize bir dost ediyor, bir düşman ediyor. Ben diyor bir türlü nedenini bulamam diyor gönül dostlarım. Ama gönül öyle bir hasta ki diyor ne geceyi ne gündüzü ayırt edebiliyorum senin uğruna diyor. Günler sadece akıyor, takvim yaprakları sanki bana sormadan düşüp gidiyor ve ben buna engel olamıyorum. Tüm bu içinden çıkamadığım, çaresizlik hissettiğim, belki de özgüvenimi yıkmak zorunda kaldığım, kendimden ödün vermenin eşiğine geldiğim tüm duyguları, belki de kıskançlık modumu sonuna kadar açma duygularını ilk defa seninle had safhaya eriştirdim diyor ve sahip olmak istiyorum diyor. Deli gibi seni istiyorum çünkü bu insan bakın her ne kadar flörtöz olsa da hani kadın düşkünü ya da erkeklerle flört etmekten fazlasıyla keyif alıyor diyelim. Kendi cinsiyetinize göre alın gönül dostlarım. Kendi fıtratına bile arkasını dönebilecek kadar güçlü duygular içerisinde size karşı. İçinde bulduğu duygularla diyor ki ben her ne kadar mavi boncukçu olsam da sırılsıklama aşık olursam sadık olabilirim diyor bu kartın enerjisi gönül dostlarım. Bu insanı kendini değiştirmeye zorlamışsınız. Çok enteresan ki bu insan çabuk sıkılıyor olabilir, hatasını kabul etmiyor olabilir ya da bağlanma problemi yaşıyor olabilir. Büyük bir dengesizlik var zaten hali hazırda karşımızda. Çok enteresan geldi. Bakalım Rumimiz ne diyecek? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi yakın vakitte bakalım nasıl hamlelerle karşınıza gelir? Bakalım yakın vakitte ne şekilde hamleleri olur? Peki. Oo, çok enteresan. Gönül dostlarım bakın. Küçük bir netlikle karşınıza gelecek olabilir. Daha sağduyulu davranacak olabilir ama biraz küçük ufak tefek savunmaları da olabilir. Hani kendini yaptıklarını aklamak açısından. Yine de hesabı kendisine kesmiş mi? Evet, ama ikilemleri var bakın. Şu ikilemler bir bitmiyor. Allah sonunu hayretsin diyorum. Belki de bu netliği vermeli miyim? Yoksa şu andaki sessizsem sessizliğimi mi korumalıyım? Ya da öfkeliyse öfkeli tavrını sürdürmeli mi? Hani siz hala onu öfkeli mi bilmelisiniz? Buna karar veremiyor olabilir ama her türlü netleşecek mi gönül dostlarım? Evet. Her ne kadar yolun üzerinde bir takım tehlikeler sezinlese de bu insan bu şekilde düşünse de asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer diyor. Esasında kendi içine dönebildiği noktada belki iki kişi arasında belki de hani maymun iştahlı olarak nitelendirebilir miyiz bilmiyorum ama iki şeyi aynı anda istemek gibi bir durum da olabilir bu insanda. Belki de başkalarıyla da ilgilenmekten vazgeçmek, hani sizi seçmek birçok olasılığa, birçok seçeneğe arkasını dönmek olacak çünkü. Hani böyledir ya zaten biriyle birlikte olduğumuzda aslında dünyada geri kalan herkesi kapı dışarı ediyorum, herkese arkamı dönüyorum demektir birisini seçmek. Bu insan da esasında küçük bir netlikle size adım atacak gibi. Çünkü bu attığı adımla mutluluk getirmeyi düşünüyor ilişkinize, iletişiminize. Çünkü bakın Rumi'miz ne demiş? Baki mutluluğun için sevin. O kadar tatlı geldi ki gönül dostlarım. Diliyorum kalbinizden geçtiği gibi olsun her şey. Kolaylıkla ve güzellikle. Gönül aleminde en doğru olan kişi size doğru gelsin. Kalbinizdeki kişiyi size hayırlı etsin Rabbim ya da sizin için hayırlı olana kalbinizi razı kılsın. Bu sözü söylemekten çok keyif duyuyorum her seferinde. Tüm olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Açılımımız size her zamanki gibi en doğru şekilde rehberlik etsin diliyorum ki beğenilerinizle, aboneliklerinizle ve yorumlarınızla enerjilere dahil olduğunuz sürece, Rabbim izin verdiği sürece ve nefesim yettiğince enerjileri en doğru şekilde okumaya elçiyim tabii ki gösterdiğiniz teveccühle. Kimi zaman kızınız, kimi zaman kardeşiniz, kimi zaman da ablanız olarak görüyorsunuz. İyi ki kurduk kalpten kalbe en hakiki köprümüzü. Birbirimize akıttığımız sadece duygular çok kıymetli. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Gönül dostluğumuz baki olsun diyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hype tuşuna da basarsanız gönül dostlarım ücretsiz videoların ön plana çıkmasına destek atmış olursunuz. Aynı şekilde ücretsiz zil butonuna da basarsanız videolar yüklendiği gibi pıt diye önünüze düşer. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.